Ve bizim arkadaşlar, ben Anlatı Türkiye'den Murat. Arkadaşlar bu video duyuru videosu olacak. Bu videoyu neden çekiyorum? <clears throat> Ne duyuru yapıyorum yani? Arkadaşlar uzun zaman şey bildiğiniz arkadaşlar, uzun zamandır ben Undertale videoları çekiyorum. Ya bir ay falan oldu. Uzun zaman dediğim. Arkadaşlar şey fanmade veya şeylerin çıkmasını bekliyordum. Unitale, Undertale Egg'in çıkmasını bekliyordum. Yeni fanmade'lerin çıkmasını bekliyordum. Bunlar çıkana kadar arkadaşlar aklımda pek bir şey yok. Şey tatilde yaklaştı, sömestr tatilde yaklaştı. Yani çok video atamayabilirim. İki günde bir veya iki günde bir video atabilirim. Yani ya da yine bir günde bir video atabilirim. O bana bağlı arkadaşlar. Benim durumuma bağlı. Bu bir süre böyle gider arkadaşlar. Sonra yine düzeltiriz. Şimdilik böyle olacak arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.